Yazarken neyi düşündünüz bu şarkıyı?
Çok çok şey, çok tabii.
Esinlenme nereden? İlham perisi nereden geldi?
Memleketimizin haline arada hepimiz üzülüyoruz. Sizin geçen gün bu nefret duygularımızdan iş nefrete varıyor diye. Yanılmıyorsam George Raymond'ın Balkan Harbi günlerinde o bahseder. Bir genç Fransız diplomat, biz Bulgarlarla harp ediyoruz. Diplomat da İstanbul'da ve dehşet içinde şunu söylemiş. Diyor ki, gördüm ki bir Türk'ün diğer Türk'ten nefreti, bir Türk'ün Bulgar'dan nefretinden daha fazla.
Aynen. Bizde vardır ya işte hani cehennemde şeye gerek yok zebaniye.
Yani
<laughs> Bu Türkleri bırakın birbirleri çekerler aşağıya diye.
birbirimizi çekeriz. Yani hep böyle mi olsun? Yani şimdi biz böyleydik, çocuklarımız da mı böyle bir memlekette büyüsünler? Torunlar da mı böyle olsun? Böyle gelmiş böyle mi gitsin? İyilik yok mu? Çok var. Yani ben halkımızın ferasetine çok inanırım. Çok kadim bir iyilik, hayır duygusu vardır Anadolu'nun. Ben epey dolaştım mühendislik yaptığım yıllarda.
Evet. Başbakan'a ilk siz mi dinlettiniz?
Tabii
Besteden. Nerede dinlettiniz?
Ankara'da dinlettim, Başbakanlıkta. Zaten hep böyledir bizim şeyimiz. Ben bestelerim. Sözü müziği biter, seslendirilir o koroyla. Sonra onları başbakanımıza götürürüm. İstanbul'daysa İstanbul'da, Ankara'daysa Ankara'da. Nasıl trafik uyuyorsa. Sonra gözlüğünü takar, onun üzerinde biz çalışırız.
Yani sözleri üzerinde.
Kelimelere kadar, tabii müziği üzerinde şöyle olur mu, böyle olur mu?
Öyle mi?
Çok derin müzik zevki olan bir insandır. İnsan bazen şuna üzülüyor.
Bu değiştirdiği var mı sözler bu şiirde?
Burada ama yok, ama bir satır katkısı var.
Hangisi?
Halaylar bir, horonlar bir onundur.
Halaylar bir, evet şey hep beraber söyleriz biz. Halaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz.
Çok sık söylediği bir şeydir.